Pazarlar. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı tüm gençlerimize kutlu olsun. Arkadaşlar, İhsaniye Köyü'ndeyiz. İhsaniye Köyü. Evet, buraya genelde ulaşım bir hayli zor fakat son açılan havaalanı metro sayesinde 22 dakikalık bir yolculuk sonrası Gayrettepe'den buraya gelmiş olduk. Doğa yürüyüşleri, parkur evet çok önemli. Mevsim önemli. Önemli olan sizin hazır olmanız. Performans varsa zaten arkadaşlar sorun yok. Fakat altyapı olmadığı takdirde Adalar veya Bahçeköy'ü tercih edebilirsiniz. Grup adı Trik, Trek, Trekik. İstanbul'da zaten bugün arkadaşlar Heybeliada'da Pelit Doğa Yürüyüşleri, Natura Trek Akbaba Köyü'nde ring etkinliği. Bizler de bugün İhsaniye Köyü'nü Trik Trek etkinliğini tercih ettik. Her etkinlikte olduğu gibi bugünkü etkinlikle alakalı görüntüleri, sunumları akşam sizlerle paylaşacağız. İhsaniye Köyü'nden herkese mutlu pazarlar.